Hepinize merhaba. Ben de bir motorcuyum. Video ekleyelim artık dedik. Bu bir ellilik. Kendi çapımızda bir dükkanımız var. Bu müşteri motoru yine aynı şekilde. Bu da bir müşteri motoru. Ne yapıldı derseniz ön amortisörler değişti. Komple boyandı motor. Mondial Mesh bu yüz ellilik motor yapıldı. Arka jant çatlaktı. Arka jant yapıldı. Arka jantta çatlak vardı, yapıldı. Üstünde bir Monero'nun bir Apache egzozu var. Şimdi göstergesi falan geldi işte. Bizim öyle dükkanımız küçük. Kendimize çalışıyoruz diye düşünün. Ama müşteri motoru da yapıyoruz yani. Hobi olarak, hobi amaçlı. Ya buna yapılmayan bir şey kalmadı. Boyası falan komple yapıldı. Karağı çıkabilir. Şimdi şu panel geldi, bu saç üst kafa. O boyandı şu an. Boyadık onu. Bir de göstergeye takacağız. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Bu müşteri motoru. Bunda da beyin kart hatası var. Buna da beyin veya artık kartsa ikisini de ölçüp bakacağız. Daha bakmadık onlara, bir bakacağız. Hiçbir şekilde kontak yok. Bunu toplayacağız. Bu da benim ellilik. Kendi motorumu sattım öylesine, işte topluyoruz bir taraftan da. Buna komple baştan sona bir tesisat yaptık. Baştan sona tesisat. Ne gerekiyorsa C D I, beyin, Xenon, American Park, her şeyini yaptık. Şimdi sıra şeye kaldı. Buraya bir paspas yaptım. Şimdi bunu yüz ellilik yapacağız. Yani G altıyı buna uyduracağız. G altı Mati motoru var yani, bak bunda da yüz ellilik var meşlerde. Mondial meşlerde de yüz ellilik yüz yirmi beşlikler enjeksiyonudur. Bu karbüratörlü iki bin on sekiz Kral Pion. Öyle keyfime göre yapıyorum. Burayı ışıklandırdım. Göstereyim size. Normalde böyle renkli değildir. Ben yaptım. Hepsi sabit yanıyor. Yani benim motorla bir işim yok zaten. Hani aktif bindiğim, kullandığım bir motor değil. Sonra American Park yaptım. Önde Xenon var zaten. Sonra tekrar geri dönüyoruz. Plaka lambası yaptım. Aydınlatması aynı şekilde aşağıya da yaptım. Arkada da var. Ama bunlar daha çok gece daha güzel yanıyor. Hatta ışığı kapatayım biraz, fark edecek mi? Yok, çok bir şey değişmedi. Böyle bir makine. Çalıştıralım, sesine bakalım bir de.
Epeydir kullanmıyoruz. Makine zayıflamış. Yani buna G altı yapacağız. Arka lastiği biraz daha dışarı vereceğiz. Çünkü G altı biraz daha bundan uzun olduğu için arka lastik biraz daha on santim kadar geriye çıkacak. Arka jantı zaten mesh veya G altı mesh veya artık mati ne bulursam onu takacağım. Hurda belgeli bir motordan. Yani bu lastiği biraz daha genişleteceğiz veya iki tane araba jantını on ikilik veya on üçlük bulabilirsek side jantı birleştirip arkasına bir geniş lastik atmak lazım. Ama onun için de tornada flanş yaptırmak gerekiyor şu araya. Şu araya flanş yaptırmak gerekiyor lastiğin geçtiği yere. Bunu da göstereyim, daha net öyle olur. Şu araya flanş yaptırmak gerekiyor. İşte o şekilde. Ben şimdi donduruyorum. Tekrar motoru çalıştırayım. Ondan sonrasında görüşürüz. Böyle bir motor. Bu seksenlik yapıldı. Egzantriyle biraz oynandı. Karbüratör büyütüldü. Aç, açık hava filtresi yapıldı. Ama tabii elli, ellilik yani ne kadar seksenlik yapacağını da yapsan da kalkışı belli, gidişi belli. Debriyajı güçlendirdik ama bu şekilde yani. Şimdi bunu yüz ellilik G altı yapacağız. Şöyle açayım altını da. Yani şu gösterebilecek miyim bir dakika? G altı alttan salıncak olmadığı için ellilikler, Honda Activa'lar, Space'ler falan alttan saplamalı ama yüzlük yani yüz, yüzlük, yüz onluk. Bir de yani oynama şansım biraz zayıf. Atıyorum parçası biraz pahalı, üst kapağı pahalı falan. O yüzden G altı en mantıklısı. O yüzden ne yapacağız? Üstten salıncak, üstten bağlantılı olduğu için G altının makinesi şuralardan, şu gö- gösterdiğim yerlerden kaynakla kulak yapacağız. Çünkü onun motor kulakları üstte. Motor kulakları üstünde. Böyle.
Ama tatlı bir motor oldu bence. Rengi de güzel olduğu için. Komple tesisatını ben kendim yaptım zaten. Bir kornasını da göstereyim size. Kornayı da ben yaptım. Sa-, sa-, sayarlı. Yani değişik bir şey oldu. Burası normalde böyle renkli değildir. Bakın ben ışığı kapatayım. Şimdi kapattım. Bak hiçbir renk yok, görüyor musun? Bunu teker teker keyfime göre renklendirdim böyle. Ama sinyalle işim yok. Çünkü ben bir yere gitmiyorum motorla. Keyif amaçlı düşünün. Böyle. Yoğunluk olmadıkça video çekeceğim, video atacağım. Ben de zaten daha yeni video attım. Bu ilk videom olacak. Yani yoğunluk olmadığı sürece böyle video atacağım size. Şöyle dükkanı göstereyim size. Küçük, cadde üstü bize yeter bir yer. Allah'a şükür çok büyük bir şeyde gözümüz yok. İşimizi düzgün yapalım. Paramızı helal edelim yeter. Helal olsun yeter bize. Kimsenin malında da gözümüz yok. Parasında da gözümüz yok. Allah'a şükür. Biraz yağımız azalmış. Biz motor kullanıyoruz. İsteyen olursa Castrol'de atıyoruz yani motoru. Komple motor, rektefiye, aksesuardır, ne gerekirse yapıyoruz biz motora. Bütün işlemleri. Vitesli, vitessiz, scooter hiç fark etmez bize. Elektrikli, elektriksiz. Biz alayını, her şeyini yapıyoruz. Kendi bahçemde yapıyordum daha öncesinde. Küçük geliyordu artık bize, yetmiyordu. Sıkıntı yaşamaya başladım. Müşteri motorları falan olmaya başladı. Kendi arkadaşlarım motorları, kendi motorlarım derken biraz sıkıştım bahçede de. Dedim böyle bir dükkan tutayım, dükkanda yapayım. Bu lifti ben kendim yaptım. Yapmak isteyen arkadaşlara yardımcı olurum. Lift değil de yani bu elektrikli değil, aşağı inip kalkmaz veya hidrolik de değil. Aşağı inip kalkmaz ama yani motor buradan girdiği zaman rampadan rahat bir şekilde en alçak motor nedir? Mati'dir. Kanuni Mati alçaktır. Buraya o sürtmüyor. O sürtmüyorsa zaten hiç motor sürtmez. Geliyor oradan çıkıyor böyle kapıyı açtığın zaman. Oradan böyle çıkıyor. Buraya giriyor. Ondan sonra burada zaten sehpayı alıp yapacağımız işlemi rahat bir şekilde oturarak yapıyoruz. Ama şu motora adam gerçekten para harcadı yani. on iki on üç milyar para harcadı şu motora. Ya piyasası nedir diye sorsan belki yirmi beş otuz vardır en fazla. Meş bitti. Arkadaş alacak motoru.
Eline sağlık Ahmet abi.
Mutlu kendisi. Kanka bir çalıştır. Bir öküz çalışsın ses duyalım. Bunları da ya kanka. Bir dakika. Çok uğraştık ama oldu bitti. Kazasız belasız güle güle binsin.
Baştan sona her şey yapıldı. Yapılmayan bir şey kalmadı. Ön amortisörler kazalıydı zaten bu şasede. Şu an düzgün bir motor oldu. Bitirdik, şu an deniyor motoru. Bu da bir elektrikli.